Alo Ozan.
Canfeza nasılsın? O gürültü ne, ne oluyor?
Şey, yumurtanın altını yakmamaya çalışıyorum da şu an yumurta yapıyorum.
Ah Canfeza ah. O yetenekli ellerine haksızlık ediyorsun. O ellerin fırça tutması lazım, kepçe değil.
Şey ya, e, mesajını gördüm ama cevap veremedim. Lansmanım varmış galiba bu akşam.
Ha evet, ben kusura bakma sana biraz geç haber verebildim. Ee, Canfeza mutlaka bekliyorum seni. Geleceksin değil mi?
Ya bilmiyorum ki.
Niye? Başka bir programı mı var?
Yani Mahir'le konuşmadım şu an bu konuyu henüz.
İzin almam gerekiyor diyorsun.
Hayır, ben zaten böyle bir şeyden izin almam canım.
Bilmiyorum Canfeza, ne bileyim bu muhabbetler bana biraz tuhaf geliyor. Ben pek alışık değilim öyle erkek egemen aile yapısına.
Hayır ya, bizde de erkek egemenmiş gibi gözükse de kadın son sözü söyler yani öyle bir şey yok.
Ha o zaman iyi. Umarım son sözün geliyorum olur.
Tamam, ben söz vermiyorum ama gelmeye çalışacağım. Tamam. Görüşürüz.
Nereye gelmeye çalışacaksın?
Ozan'ın yeni sezon lansmanı var da bu akşam.
Gideceksin galiba.
İzin mi almam gerekiyordu?
Yok. Az önce kendi söyledin. İzin almana gerek yokmuş. Gidebilirsin yani.
Ay Mahir yeter artık ya.
Bence de. Bence de yeter.
Mahir ben abimin lansmanına gitmek istiyorum diye niye bu kadar geriliyorum mesela şu an? Ne yapıyorsun sen bana?
Hiçbir şey yapmıyorum. Ne yapıyorum?
Baskılıyorsun beni.
Baskılıyor muyum? Ben seni korumaya çalışıyorum.
Evet.
Kendine gel.
Mahir, abim hakkında hiçbir şey bulamadın. Kır şu direncini artık.
Sen kır direncini bence. Şu durur musun be?
Mahir sen benden ailemi silmemi istiyorsun. Ve o kusurlu ailene de asla toz kondurmuyorsun.
Ben senden ailenin silmeni falan istemiyorum. Ben asla öyle bir şey söylemedim.
Keşke söylesen Mahir, söyle de kurtul. Çünkü sen ancak o zaman rahatlayacaksın ben bunu yaparsam.
Konuyu saptırma benim güzeller güzelim. Saptıracak bir şey yok ya. Konu senin bana güvenmemen değil mi?
Mahir, bu korumacılığı göstermek için elinde hiçbir kanıt yok. Sadece günlerdir öyle boşu boşuna beni zorbalıyorsun.
Zorbalıyor muyum?
Evet, hem de en ağır sözlerle, en kötü ithamlarla zorbalıyorsun. Sürekli kimin kızı olduğumu hatırlatıyorsun. Babamın başıma kakıyorsun sürekli.
Öyle bir şey yapmıyorum ben.
Yapıyorsun Mahir. Ya benim kendi hislerimle, kendi aklımla, mantığımla olaylara bakmama bile izin vermiyorsun. Ben ne yaşadım bile anlamıyorum ya. Allak bullak ettin beni.
Bir şey söyleyeceğim. Benim tek bir tane isteğim var. Çok basit. Bizim ikimiz böyle bir olduğumuz bir halimiz vardı ya. Ona dönmek istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum ben.
Tamam Mahir, o zaman aileni uzak tut.
Kurbanı olduğum yavrum. Benim ailem seninkiler kadar bizim işlerimizin içinde değiller.
Mahir nasıl değiller ya?
Tamam Canfeza ya. Tamam. Git sen lansmana git. Lansmana mı gidiyorsun artık? Babana mı koşuyorsun? Tamam güzeller güzelim. Ne yapıyorsan yap. Hadi.
Gideceğim zaten Mahir.
Git. Git. Ama bu mevzunun sonunda çok üzüleceksin.
Efsane. Gören de seni aç bırakıyoruz sanacak.
Kızım yavaş ya, boğulacağım vallahi.
İçerideki çok acıktı herhalde, ondan oluyor. <laughs> Aa, kim bu sabah sabah ya?
Hayır olsun inşallah.
Buyurun. Süreyya.
Afiyet olsun, hayırlı sabahlar.
Hoş geldin.
Canım, çok özlüyorum ben seni.
Oh ben de.
Kız abla sabah sabah gözünü çapayla beni istemeye mi geldin yoksa?
Süreyya, bak kalbini kıracağım ama gari.
Yok yok Ezra Hanım, öyle değil. Ee, müsaitseniz biz sizinle görüşebilir miyiz özel olarak?
E, tabii Süreyya Hanım. Ta, e, bu, buyurun. Buyurun oturun şöyle. Buyurun böyle. Buyurun dinliyorum.
Ee, ben bugüne kadar çocukların mutluluğu için birçok şeyi tolere ettim. Sustum, bir şey demedim ama benim yüreğime saldığınız ateş ilk günkü gibi duruyor. Ölene kadar da burada benimle birlikte yaşayacak. Siz beni ve oğlumu çok üzdünüz. O zaman ben hiçbir şey yapamadım. Engel olamadım. Ama artık bizi üzmenize müsaade etmeyeceğim.
Süreyya Hanım, ya sizi temin ederim. Emin olun. Yani ben Mahir'i üzecek bir şey yapmam, yapmak istemem, yapmıyorum.
Üzüyorsunuz ama. Üzüyorsunuz, haberiniz yok mu? Oğlum benim üç gündür eve gitmiyor. Çocuklar perişan üzüntüden.
Hiç haberim yok. Yani böyle arada bir tartıştıklarını biliyorum ama... yani böyle evi terk etmeler falan hiç bilmiyorum.
Kürşat Bey, bu ayrılık sizin yüzünüzden oldu. Bu çocuklar sizin yüzünüzden mutlu olamıyorlar.
Ya Süreyya Hanım inanın ki ben onların arasını bozacak hiçbir şey yapmıyorum. Böyle kendi halimde oturuyorum işte yani duruyorum.
Pek kendi halinizde durmuyorsunuz demek ki. Bir de oradan bakmak lazım.
Rica ediyorum. Bakın, rica ediyorum. Bu çocukların evliliğinden elinizi eteğinizi çekin artık. Düştükleri yerden kalkamıyorlar. Canfeza bu aileyle eğer arasına bir mesafe koymazsa bu yuva yıkılacak. Bunu bilin.
Ah Kürşat, ah, ah.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.